Herkese merhaba, ben veteriner hekim Hatice Demirkıran. Sizlere bugün aslında ne kadar tehlikeli olduğunu bilmediğimiz kenelerin taşımış olduğu Babesia enfeksiyonundan bahsedeceğim. Keneler aslında sandığımız kadar masum değiller maalesef. Ve bu hastalıktan da bahsederken sizleri Jerry ile tanıştırmak istiyorum. Jerry e, kliniğimize arka ayaklarını tutamama semptomlarıyla geldi. Hasta sahibimiz bir ay önce Jerry'nin üzerinde bulmuş olduğu keneyi vücudundan alıyor. Yaptığımız test sonuçlarına göre Babesia pozitif çıktı ve tedavilerine başlandı. Jerry'de ilk başlarda düzensiz ateş, kusma, iştahsızlık semptomlarımız vardı ve idrarını tutamıyordu. Dışkısında da e, aynı yumuşaklık vardı, kan vardı. Çok şükür ki anemiyi Jerry'de görmedik. Jerry'de aslında asıl büyük problemimiz arka ayaklarını kullanamaması, idrarını tutamaması gibi nörolojik semptomların ortaya çıkmasıydı. Bu süreçte tabii ki de ilk hedefimiz genel durumunu toparlamaktı. Özellikle ateşini, iştahsızlığını ortadan kaldırmaktı bizim için. Yapmış olduğumuz antibiyotikler ve uygulamış olduğumuz serum tedavileriyle ikinci ve üçüncü gününde kalçasını kaldırmaya başladı ve beşinci gününde aslında tamamen artık arka ayaklarını kullanır duruma geldi. Tedavi daha da hızlandırmak adına aslında fizik tedavilerimiz, yapmış olduğumuz ekstansiyon, fleksiyon hareketleriyle, masajlarla sol ayağımızda olan küçük bir hasarı da indirgemeye çalışıyoruz. Aslında tedavimiz hala devam ediyor. Yani bu aslında bir haftalık sürecimizde, serüvenimizde Jerry büyük yol kat etti. Özellikle Jerry'nin de gayretiyle tabii ki de. Genel durumumuz şu an için çok daha iyi ve yürüyüp koşabiliyoruz artık. Bu bizi çok sevindiriyor. Burada en önemlisi tabii ki de hayvanlarımızın, kedilerimizin, köpeklerimizin iç dış parazitlerin aksılmaması her iki ayda, özellikle yaz aylarında biz ayda bir istiyoruz ama bazen olamayabiliyor. İki ayda bir tekrarlamamız gerekiyor. Özellikle keneleri vücuttan kontrolsüzce ayırmamanızı, eğer ki hayvanımızın üzerinde kene, pire gibi dış parazitleri gördüğümüzde kliniğinizde, veteriner hekiminize başvurmanızı tavsiye ediyoruz.